Ata yolu nedir? Ne kadarı gün ışığına çıkartılmış? Biraz onlardan bahsetmek isterim. Mustafa Kemal'in 19 Mayıs 1919'da milli mücadeleyi başlatmak için Bandırma vapuruyla Samsun'a gelişinin ardından Amasya'ya gidişinde kullandığı 98 kilometrelik güzergah Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan çalışma ile 97 yıl sonra tekrar ortaya çıkarılmıştı. Osmanlı arşivlerindeki belgelerden ve 1957 yılına ait karayollarını gösteren haritalardan yararlanılan çalışma sonucunda Kurtuluş Yolu'nun Samsun Büyükşehir Belediyesi'nce orijinal güzergahı belirlendi. Yolun korunması, güzergahın o dönemin koşullarına uygun hale getirilmesi için projelerin hazırlanmasının ardından yol üzerinde bulunan tarihi binalar restore edildi. Çeşmeler ve köprüler yeniden yapıldı. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin Ata Yolu'nun bakımı çerçevesindeki tarihi yapıların restorasyonu ve yol boyu kanunların konulmasını içeren projesinin ismi ani bir kararla değiştirilerek 2017 tarihinden sonra Ata Yolu'ndan Kurtuluş Yolu haline getirildi. Yol halk arasında hala Ata Yolu bilinmekte, bilinmeye devam edilmekte. İşte ben de bu yüzden de projemi Ata Yolu ve Kurtuluş Yolu olarak koydum. İkisi de Mustafa Kemal Atatürk'ün başladığı milli mücadeleye uygun ve adına yakışır bir yol. Biz bu yola baş koyduk, sonuna kadar gideceğiz. Şimdi Atayolu'ndaki yolculuğumuz Mahmur Dağı'na doğru başlıyor.
Mahmur Dağı'nın başında bir duman, bir duman. Mustafa Kemal'in başında daha bir duman. Dağ düşünür gündüz gece, başından duman gitmez. Mustafa Kemal düşünür gündüz gece, başından duman gitmez. Dağların başında duman eksik olmaz. Soy yiğidin başından duman eksik olmaz. Mahmur Dağı'nın dumanlarına baktı da dedi Mustafa Kemal, Köroğlu olmak ne güzel şu dağlarda. Tutmak gece gündüz denizlerin yolunu, yol vermemek. Üşümek, ateş yakmak, yola düşmek ne güzel. Bölmek orta yerinden gemilerin getirdiği güneşi, bir sana bir bana vermek ne güzel.
Yola çıktığımızdan beri bizim de başımızda bir duman bir duman. Mahmur Dağı'na doğru hafif hafif tırmanırken yağmur da aynı şekilde ince ince bizi ıslatıyordu. Zaten bugün için fazla mesafe alma niyetimiz de yoktu. Samsun'daki ziyaretlerimizin ardından mümkün olduğu kadar yol alma niyetindeydik. Şafak abi de ben de uzun bir otobüs yolculuğu yapıp Samsun'a geldik. Fazla oyalanmadan, yağmur da şiddetlenmeden kamp için uygun bir yer arayışına girdik. İkimiz de yol yorgunu olduğumuzdan tecrübelerimize güvenerek ne istediğimizi biliyorduk. Bunun için yoldan 200 metre kadar uzağa, kimsenin bizi rahatsız edemeyeceği ve dinlenebileceğimiz bir yere kamp kurduk. Günü burada tamamladık.